Evet değerli izleyiciler, devam ediyoruz. Ee, Adem Bey sormuş ki sadece İstanbul mu, vatan topraklarının her yerinde artık yaşamanın bedeli çok ağır değil mi diye sormuş. Kesinlikle haklısınız. Zaten e, büyük şehirlere parantez açıyoruz. Ancak sanmasınlar ki ilçelerde, kasabalarda, köylerde yaşamak oldukça rahat. Hiç mümkünatı yok. Maalesef bu ekonomik şartlar altında ülkemizin her yerinde zorluklar yaşanıyor. Ancak dediğimiz gibi özellikle mega kent İstanbul'da bunu daha da ağır yaşıyor vatandaşlar. dört kişilik bir ailenin yaşam, e, kaliteli bir yaşam, sağlıklı bir yaşam için gelirinin yetmiş bin liraya kadar olması gerekiyor en azından. Şimdi sıradaki haberimiz adaletle ilgili. Ancak neyde adalet? Başta vergide adalet olmak üzere çeşitli konularda ülkemizin işçileri adalet bekliyorlar. İşçiler vergide adalet diyerek ses yükseltiyorlar. Ancak maalesef duyan yok. Şeker-İş Sendikası'nın düzenlediği Enflasyonda Adalet, Ücrette Sefalet, Vergide Adalet Arayışı Sempozyumunda bu konu masaya yatırıldı. Türk İş Başkanı Ergün Atalay çalışanın on iki aylık kazancının bir buçuk ayını vergiye verdiğine dikkat çekti. Bir bakalım diğer açıklamalara.
on iki ay çalışıyoruz, bir buçuk ayını vergiye veriyoruz.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay vergideki adaletsizliğe bu ifadeyle dikkat çekti. Adalet istiyoruz dedi. Asgari ücrete zam alamayan işçiler bir de ücretler cebine girmeden kesilen vergilerle köşeye sıkıştı. Vergi dilimleri adil şekilde güncellenmediği için milyonların cebinden daha fazla para çıkıyor. Türk İş başta olmak üzere birçok sendika yaptığı eylemle vergide adalet çağrısı yapıyor. Şeker-İş Sendikası tarafından gerçekleştirilen Enflasyonda Adalet, Ücrette Sefalet, Vergide Adalet Arayışı Sempozyumunda konu bir kez daha gündeme taşındı. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay da ücret ve vergi mağduriyetini bir kez daha gündeme getirdi.
Şimdi ev alacağım diye hayal kurabilir misin? Kuramazsın. Arabaya da hayal kuramazsın. on iki ay çalışıyoruz, bir buçuk ayını vergiye veriyoruz yılda.
Atalay işçiye yüklenen vergi yükünü eleştirdi. Maliye Bakanlığı tarafından yapılan sekiz bin lüks otomobilin vergisinin verilmediğine dair açıklamayı hatırlatan Atalay, yancılar her yerde var dedi.
Geçen mali açıkladı. sekiz bin tane araba yirmi trilyon civarında. Bunların hiçbiri vergi vermemiş. Bunu sormak lazım bu maliyeye, maliyenin başındakilere, oradaki değerli kıymetli uzmanlarımıza.
Düzgün insanlar var mı? Var. Yancılar da var. Bu yancı bürokraside de var, sendikada da var, partilerde de var. Yancılar hiç bitmedi bu ülkede. Onun için ne başımıza geldiyse yancıların sayesinde gelmeye devam ediyor.
İşçilerin örgütlenmesi gerektiğini belirten Ergün Atalay, sözü yapılan zamlara getirdi.
Temmuz ayında bu kamudaki arkadaşlarımız yirmi dört nokta yetmiş üç zam aldılar. Şimdi Eylül ayındakiler alacakları zam işte on sekize yakın on yedi, kırk üç civarında. Ya diyoruz ki ya Ocak Temmuz'da ne verdiyseniz yirmi dört nokta yetmiş üçü öbür işçiye de vermek durumundasınız.
Şeker-İş Genel Başkanı İsa Gök ise Dünya Eşitsizlik raporunu hatırlattı. Gök, açlık ve savaşların temelinde küresel eşitsizlik olduğuna dikkat çekti.
iki bin yirmi iki yılında yayınlanan Dünya Eşitsizlik Raporu'na göre dünyadaki tüm gelirin yüzde elli ikisini en yüksek gelir grubundaki yüzde onluk kesim tarafından paylaşılırken buna karşılık toplam nüfusun yüzde elli ikisi toplam gelirin yalnız, yalnızca yüzde sekiz buçuğunu almaktadır.